Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Hepinize hayırlı vakitler diliyoruz.
Hayırlı bayram.
Şükürler olsun. Tekrar bir bayram için daha köyümüze geldik. İnşallah bayramı köyde kutlayacağız annemin yanında. Bu bayram tabii iyice yaza denk geldiği için gördüğünüz gibi şu an meyveler, sebzeler olmuş. Annem de burada vişne ayıtlıyor, daldan toplanmış. Merhaba anne.
Merhaba kuzum.
Ne yapıyor?
Ne yapayım anam, pişnayet dayıyorum.
Fişne ayıtlıyor. İyi, doğal mı fişne?
Doğal. Kendi bahçemizin.
Kendi bahçenin ilacı da yok değil mi?
İlaç milaç atılmadı.
Her şey doğal mı?
Her şey doğal.
Maşallah şu asmaları da çok güzel yapmışsın ya. Geçen geldiğimizde böyle bu kadar şey canlı değildi.
Bunlar iyi olur tabii, dibine her gün birer apas ters, ondan sonra su.
Evet.
Bunları güzelce hiçbir yere aldırmadan o tarafa yatırttım.
Evet.
Boş durmadım hiç Konya'dan geleli.
İyi bakalım. Şimdi bayramda neler yapacaksın? Ne hazırlıklar yapacaksın bize?
Kömbe yaparız, baklava yaparız bayramda.
Evet.
Gelen misafirlerimize tutarız onu.
Evet.
Ye.
Bayramdaki geleneklerin bunlar öyle mi?
Evet, gelene et kavuruyoruz.
Bu bayramda bir de değişik kurban bayramı biliyorsun. Et de var bayramda.
Tabii et var, et kavuruyoruz.
İnşallah şöyle bir mesaj verelim. Bayramda kurban kesemeyen tabii yoksul kişiler de var.
Evet.
Bayramın amacı nedir? Bayramı beraber kutlamak.
Ha.
Bayramda yardımlaşmayı ön plana çıkarmak.
Beraber o etleri yemek.
Yani kesemeyenlere o kurban etlerinden dağıtarak onlarla da paylaşmış oluyorsun kurbanı.
Evet, evet anam, paylaşırız.
Evet, inşallah bu köydeki kurban geleneğimizi ileriki günlerde tekrar çekeceğiz inşallah.
İnşallah. Evet anam, evet.
Şimdi sen bu vişneyi ne yapacaksın bunu?
Bu işleri şimdi ayıtlayacağım, yıkayacağım. Ondan sonra paketleyeceğim, buzluğa koyacağım.
Evet.
Kış katığı bunlar.
Tamam, kış katı. Evet değerli izleyicilerimiz.
Yazın başı kaynamayanın kışın aşı kaynamazmış.
Evet, tekrar eder misin bir daha? Neydi söylediğin?
Yazın başı kaynamayanın
Kış.
kışın da aşı kaynamaz.
Ha, bir ikinci bir tabir daha var.
Yazdan biriktire koydun mu o kışa hazırlıktır.
Evet. Yazın aşı kışa katık mı?
Evet, aynen.
İyi bakalım değerli izleyicilerimiz, izlenimlerimiz devam edecek.
Evet, değerli izleyicilerimiz, şu anda yakın plandan asmalarımızın üzümlerini görüntülüyoruz. Daha bizim dediğimiz tabirle bunlar koruk. İnşallah şöyle Eylül ayında filan üzüm oluyor bunların. Biraz geceriyor bizim üzümler. Maşallah asmalar artık eve doğru girecek. Annem oraları sardırmış. He?
Kapıyı açıversen içeri girecek.
Evet, asma o kadar azgın ha.
Kalktın anam baksana maşallah. Bak 3 metre bile büyüdü. Daha da büyüyecek.
Değerli izleyicilerimiz, şu an bahçemizden görüntülere devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle elmalarımız yavaş yavaş oluyor. Şu yukarıda ıhlamur ağacımız var. Şöyle bahçemizde küçük bir vişne ağacı var. Gördüğünüz gibi vişneleri de var ufak ufak. Kuşların cıvıltılarıyla birlikte köyde huzur var. Evimizin önündeki kayısı ağacımız maşallah çok güzel meyvesi var. Daha henüz olmadı ama şöyle birkaç gün sonra yenmek için hazır diyebiliriz. Değerli izleyicilerimiz, şu an ağır misafirlerimiz geldi. Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk Hacı abi, siz de hoş geldiniz.
İyi, ne var ne yok?
İyi, bir yaramazlık yok.
Şöyle mücadele edeyim.
Mücadeleye devam.
Köyün güzelliklerini gösteriyoruz. Dayısı merhaba.
El salla oğlum.
Merhaba dayım.
Hoş geldin.
Bakayım. Bu da benim yeğenin oğlu. Bizi ziyarete geldi. Ben de tam o anda video çekiyordum. Onlar da kadraja girdiler. Sürüyor mu dayım motoru? He?
Aynen gezdiriyoruz.
Evet. Dön baba, ne yaparsınız?
İyiyiz.
İyisiniz değil mi?
İyiyiz, iyiyiz.
Maşallah köyde keyfiniz iyi.
Keyfimiz iyi.
Ne yapıyorsunuz köyde? Yaptığınız işleri bir anlat bakalım.
İşte zebze yiyoruz.
Sebze ekiyorsunuz.
Yeter benim.
Hayvan var mı?
Yok.
Hayvan önceden vardı, şimdi yok değil mi?
Yok, yok.
Sadece tavuğa mı bakıyorsunuz?
Koyuna bakıyoruz.
İyi bakalım.
Kediye köpeğe bakıyoruz.
Kediye köpeğe. O da güzel işte o. Şimdi amca nerede?
O da dükkanda çalışıyor.
Dükkana mı gitti?
Hı.
İyi bakalım. Görüşürüz tekrar.
Haydi güle güle.
Evet değerli izleyicilerimiz, bahçemizin erikleri. Maşallah Rabbim öyle nimet vermiş ki bol miktarda erik var. Bu daldaki erikler olmuş. Maşallah.
Şöyle bahçelerin arasına bir girelim bakalım. Sebzeler olmuş. Bu taraflarda çilekler var. Aşağıda domatesler, fasulyeler, patlıcanlar. Evet, gördüğünüz gibi taştan yapma bir ev. Harika bir işçilik var. Kuşlar cıvıl cıvıl. Tavuklar bir tarafta. Bak gördüğünüz gibi kayısı ağacı meyveden kırılmış. Rabbim bol vermiş maşallah. Bak ağaç yerde yatıyor. Malurlar olmuş. Şöyle burada salatalıklar var. Domatesler çiçekte. Maşallah ne kadar iri bir cevizi var. Bahçemizin durumu böyle. Her taraf meyve dolu maşallah. Evet. Şöyle ağaçlarımızı bir serinletelim, bir sulayalım. Değerli izleyicilerimiz, köydeki yaşantı gerçekten mükemmel. Yeşilin içinde, kuşların içinde, sakin bir ortam. Tabii ki bu ortamları bulamayanlar bizim videolarımızı izledikleri zaman diyorlardır zannımca, keşke biz de böyle bir yerlere gidelim. İmkanımız olsa diye. İmkanı olmayanlar için biz bu videoları çekiyoruz ki bu güzellikleri bizimle beraber yaşasınlar. Şöyle bak, karşıda bir tane şey var, gördün mü? Bak, kırlangıç kuşu var bak yukarıda. Bak. Evet. Onu da serinletelim şöyle. Evet, izlenimlerimiz devam ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, şu an köydeki izlenimlerimiz devam ediyor. Biliyorsunuz köyde hasat zamanı. Şimdi bu görmüş olduğunuz ladayla, enişteyle biçer aramaya gideceğiz. Ekinleri biçtirmek için. Evet, ekinlerin hangi mevkide ekinler?
Ekinler burada Kepez'in orada Eyüp abinin çukur dölü mü var hocam?
Çukur dönümde. Oralar çukur dönümde geçer.
Biçer şu anda şeyde çalışıyormuş. Ürümlüğün ağıllarında vakıfta. Oradan alıp bu yanına getireceğiz Allah'ın izniyle.
Tamam, gidelim görelim. Tamam.
Şu an tarlaya doğru gidiyoruz. Tabi bu arada köyümüzün de güzel görüntülerini göstermeden edemedik. Araziye girdik. Şu an biçerin yanına doğru gidiyoruz. Karşıda gördüğünüz gibi biçer biçiyor. Şu an biçerin yanını bulmaya çalışıyoruz. Tabi zorlu yollardan geçiyoruz. Evet, Lada şu an çaydan geçecek. Evet, şu an tekrar geldiğimiz yerden geri gidiyoruz. Orada ekinlerin arasından geçemedik. Evet, suyun içini gördüğünüz gibi arazideki gezintimize devam ediyoruz. Buralar Seydişehir Çavuş Mahallesi'ne ait araziler. Tabii bizim köyümüz. Evet arkadaşlar, burada şu an yol mol bir şey yok. Lada gördüğünüz gibi yolun olmadığı yerden gider bunlar zaten. Süper ot var. Bu gördüğünüz beyaz çiçekli otlar beyaz ak süpürge derler. Evet, yukarıdan Lada'da gördüğünüz gibi zorlu yerlerden inmeye çalışacak. 90 derece dik. Evet, yol mol hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi ot mot hiçbir şey tanımıyor.
Otların içinde kayboldu Lada. Maşallah çıkmayacağı yer yok. Evet arkadaşlar, burası Tepecik Mahallesi'ne ait Ürümlüğün ağırları geçiyor. Evet. Şu an çaydan güzel su akıyor maşallah. Şöyle yanında bir tane de motor çaydan su çekiyor. İleride sulama yapıyor. Şimdi onu göstereceğiz değerli izleyicilerimiz. Evet, tarihi köprümüz. Şu an Ürümlüğün ağırlarına geldik. Cengiz abimiz burada herhalde fasulye suluyor.
Fasulye suluyoruz.
Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ne zamandan beri buralardasın?
Hep böyle geliriz işte yaz zamanları böyle buradayız yani.
Yaz zamanları buralardasınız. İyi.
Yaz aylarında.
Yani gününüzü burada mı değerlendiriyorsunuz?
Hemen hemen de. Yarı köyde, yarı burada. Köyde de var biraz işte. Aynen. Orada.
İyi bakalım. Şöyle biz de köy hayatını çekiyoruz. Büyük şehirlerde yaşayanlara böyle güzel anıları göstermek istiyoruz.
Teşekkür ederim. İyi olur.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun abicim.
Evet değerli izleyicilerimiz, gezimize devam ediyoruz. Arkadaşımızın bir tanesi burada Karaçaydanlık'ta çay yapıyor maşallah. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olasın abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun burada?
Çay demlemeye çalışıyorum.
Çay demleme. İsim ne?
Enes.
Enes kardeşim maşallah güzel ismin de var. Şöyle senin mini ocağı Karaçaydanlık'ta çayı bir gösterelim değerli izleyicilerimize. Evet değerli izleyicilerimiz, köy hayatında her şeyle karşılaşırsınız. Biz çıktık köyden biçer aramaya değil. Şimdi burada Ürümdüğünlü kardeşlerimiz, diğer adıyla Tepecikli kardeşlerimiz sebze suluyorlar. Bir yandan da çay demleyecekler. İnşallah afiyet olsun diyelim.
Beraber olsun inşallah.
Lada düz yola çıkınca sanki buralar buna Londra asfaltı gibi gelir. Tarihi köprüden geçiyor şöyle bayrak eşliğinde. Evet, yol bulabildin mi enişte?
Selamünaleyküm. Şu ana kadar atlayacağımız bir yer yok.
Yok mu?
Bakacağız. Gerekirse trafiği.
İyi bakalım. Bak ben burada bir ocak buldum.
Ne ocağı?
Bak sol tarafına bakarsan hemen orada çay demleniyor.
Oo, ha sen demin diyordun ya Karaçaydanlık çay değil diye.
Karaçaydanlık'ta çayı bulduk inşallah. Değerli izleyicilerimiz bak. Maşallah şöyle buraların keyfine doyum olmuyor.
Yeşilliğin içinde otlar, söğüt ağaçları, mükemmel bir ortam. Aramakla bulunmaz yani. Şu an bunlar bayramın hediyesi diyelim. Bayram dolayısıyla bir vesileyle geldik. Bu güzellikleri de sizlerle paylaşmak için buralara kadar geldik. Evet değerli izleyicilerimiz, şu an çayımız kaynadı. Ocağımız da bizim dağda yaptığımız ocaklara benziyor. Oo maşallah. Şöyle güzel güzel. Bu çayı şu an artık fazla kaynatmadan çayını atman lazım. Neden dersen su çok kaynadığı zaman oksijen azalıyor. Evet kardeşimiz Enes kardeşimiz şimdi çay demleyecek. Göz kararı. Enişteyle Cengiz abicim geliyorlar. Herhalde çay içmeye geliyorlar.
Abi kısmet olursa birer bardak çay içeceğiz.
Abi şimdi kısmetinde ne varsa onu görürsün.
Aynen öyle.
Yani normal şartlarda biz böyle bir şey beklemiyorduk ama tabii tabiatta neyle karşılaşacağını bilemezsin.
Tabii Allah sağlık versin.
Evet.
İnşallah.
Tepecikli kardeşlerimizi de Bünyamin BAĞCI Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza bekliyoruz inşallah.
Aynen hocam. Söğütün gölgesi iyi. Hocam bu havada.
Aynen. Çavuş'tan başladık. Tepecik'te devam ediyoruz. Bakalım nerede sonlanacak.
Tepecik ağırlarla
Tepecik ağıllarında kimse var mı şu an?
var. Bir iki kişi var.
Bir iki kişi var.
Neler var?
Mal var mı burada? Malcılık yapıyorlar mı?
Şimdi davarcılık yapan bir tane İbrahim abinin oğlu var. Bir de bizim Hüseyin var. Bir de Dursun Hanım'ın oğlu büyükbaş olarak o da var 15-20 tane.
Evet Cengiz abi, bize şöyle köy hayatını kısa bir özetler misin? Köyde neler yapıyorsunuz?
Ben <laughs> 2020 yılında ben gurbeti terk ettim geldim.
Geçiminiz neyle?
Gurbet dedim. Gençliğimden beri gurbetteydim. Geldik işte köyde 3-5 dönüm arpa buğday. İşte biraz ceviz ağacı var. Onlar meşgul etimiz. Biraz bahçe. Biraz burada ağırlara işte fasulye patates ekeriz. Bunlarla gün geçiririz işte. Ve kış günleri de işte geçen yıl biraz tavuk işine girdik. O da pek hayır etmedi.
Evet.
Şimdi bakalım bundan sonra ne yapacağız?
Yani şunu soracağım. Köy hayatı hoşuna gidiyor mu?
Çok güzel. Ben zaten Konya'da evim var. Ben Konya'da durmam. Bak ben Konya'da evim var. Çocuklar dururlar. Ben Konya'da durmam yani. Ben köy benim.
Evet.
Canım damarım köy.
Köyü tercih ediyorsun.
<laughs> Aynen.
Yani toplumun %90'ı köy hayatını tercih ediyor ama Elde imkan yok.
Evet. Aynen öyle, aynen.
Bu imkanı değerlendirmek lazım. Kıymetini bilmek lazım değil mi?
Yani bu da işte bizim emeklilik sayesinde gelebildik. Değilse gene biz de gelemezdik. Ben emekli olduğum için o şekilde geldik.
Evet.
Şimdi köyümüzde böyle bir ufak tefek bir hobi amaçlı diyeyim. 40-50 ceviz ağacı var. İşte biraz elma meyve türleri var. Onlarla sulaması, bakımı falan. Yani günlerim bunlarla geçer yani benim işte. Bir de bu buradaki patates, soğan bunlar işte. Başka yaptığım bir iş de yok kardeş yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten köyde yaşayıp da bu işleri yapmayan yoktur zaten.
Aynen öyle, aynen öyle. Boş durmaz kimse. Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu an çayımız demlendi.
Çayı da dolduruyor.
Enes kardeşimiz çay dolduruyor. Birer bardak çay içip inşallah buradan yolumuza devam edeceğiz. Evet enişte.
Vallahi abi bu havada Temmuz'un sıcağında en güzel bu söğüdün gölgesi.
İyi. Söğüt altı.
Yukarıyı göster bak. Aynı çadırla kapatmış gibi. Bu sıcakta bu çay
Aynen evet.
Biraz aç.
derenin kenarında su akıyor orada.
Yani şu an bak çayımıza bak maşallah ya.
Ama açık biraz, açık.
Evet kardeşim, teşekkür ediyoruz çay için.
Afiyet olsun.
Şöyle bir bardak çayımızı içelim. Cengiz abimiz bu arada hem çay hem yanında başka şeyler de var.
Aynen, aynen öyle. Benim o <laughs> yan yoldaşım yani.
Onları inşallah tez zamanda bırakırsak sağlığımız için de iyi olur.
Ben 6,5 sene bıraktım.
Evet.
Yine de bizi o bırakmadı.
Neyse bakalım, inşallah bir gün bırakırsınız.
İnşallah. Yani bir hasta olmadan bırakırsak tamam. Sağlığı için. Oh be ne kadar güzelmiş ya.
Şimdi yorgunluğun üzerine, bu tarlada çalışmanın üzerine bu çay gider.
Gider biraz açık demli olsaydı daha iyi olur ama yine de idare ederim.
Sen sana yok mu?
Enes hocam anca bu kadar yapabildi yani.
Eline sağlık. Şöyle odun ateşinde bir çay içmek de nasip oldu.
Evet afiyetle abi ya hepimize. Bak bizim enişte gitti işte.
Evet, Cengiz ustamıza, Enes kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Çayın tadına bak. Afiyet olsun.
Bize bu güzel anlar yaşattıkları için. Siz değerli izleyicilerimize de şöyle tabiattan manzaralarla devam ediyoruz.
Evet. Aynen öyle abi. Buranın... Çay sefamıza hoş geldiniz.
Bakın Aydın şey.
Hoş gelmiş lan.
Evet, aleykümselam kaptan, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Aleykümselam Mehmet. Sağ ol. Hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen.
Merhaba Mehmet abi.
Merhaba dayı.
Sen daha bitmedin mi?
Hoş geldin yiğidim.
Bitmedim, benim biterim ya.
Ulan Arif ben dayı 2 gündür seni göre göre valla.
Durun lan, daha yeni başladık oğlum.
Ya gördün mü? Seni bitti dedi ama. İşin ucunda.
Evet, şu an biçerimiz geliyor. Yukarıdaki tarlayı bitirmiş. Biraz sonra da bizim tarlaya gidecek.
Evet. Maşallah. Uzun yol arabası gibi bunda da güzel düdük varmış.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şöyle çay sofrasına buyurun.
Sağ ol, teşekkür ettik çay için.
Evet, çay için çayın bereketi her zaman çok olur derler. Ekip çoğaldı şu an.
Abi bak.
Ne var ne yok? İyi Allah'a şükür ya. Biz de aynı böyle yani.
Merhaba Tahir abi, hoş geldin.
Cengiz'de mi?
Aynen öyle.
Bunlar fasılların ağaları hocam.
Ben iyi bilirim, iyi bilirim.
Öyle.
Fasılların ağaları. Git makinenin arkada da ağalar yazar bak.
Şükür Allah'ımıza. Önce Allah'ın sonra bizi.
Makinenin.
İyi bakalım. Usta isim ne sizin?
Benim isim Tahir.
Evet, Tahir Usta.
Vallahi buralarda biz ekim biçiyoruz. İnşallah nasip ise dün hayırlı işler versin Allah'ım, dün başladık işe.
Sezon açtınız yani.
Sezon hayırlısıyla inşallah açtık.
İyi bakalım. Hangi köyde ikamet ediyorsun?
Ben Konya Beyşehir Fasıllar Mahallesi'nde.
Fasıllar Mahallesi'nde. Fasıllara da inşallah bir geleceğiz. Orada da güzel tarihi anıtlar varmış.
Var inşallah, buyur gel. Her zaman için kapımız açık.
Peki oraya geldiğimiz zaman bizi kim bilgilendirecek oranın tarihiyle alakalı?
Onu muhtar yapar veya biz de yardımcı oluruz ya.
Tamam inşallah.
İnşallah. Her zaman için buyur gel, kapımız açık bizim de.
Sen hep böyle çiftçilikle mi, tarımla mı uğraşıyorsun?
Ben tarımla, hayvancılıkla uğraşıyoruz.
İyi bakalım. Allah'ım inşallah kolaylıklar versin.
Amin amin cümlemize cümlemize Cenab-ı Allah herkese versin.
Şimdi biçerci Mehmet abimiz geldi Fasıllarlı.
Evet.
Onun da şöyle kısa bir hayat hikayesini alalım.
Hayatımız çiftçilikle geçti. Hayvancılık, tarımcılık, arıcılık. Yani mesleğimiz bu.
Hala arıya devam ediyorsun değil mi Mehmet abi?
Hala devam ediyor arıya.
Ver bakalım kepçe var şurada.
Doğal bal.
Doğal bal.
Açık şurada var şimdi bak.
Şifa.
Peki biz gelsek şimdi bal bulabilir miyiz?
Şifa için. Allah için. Şimdi şu anda yok balım.
Ne zaman çıkar abi?
Bal ne zaman çıkıyor?
Bal 8. ayın 10'unda. Başlarız yavaş yavaş almaya.
8. ayın 10'unda. İnşallah Fasıllara o zaman yolumuz
Hoş geldiniz, buyurun gelin.
Fasıllar değil.
düşecek.
Fasıllar da hemen 200 metreye burada, ileride.
Fasıllara değil, buraya geleceğim.
Ha, ana yolun kenarında.
Evet, ana yolun kenarında.
Tamam inşallah.
İnşallah buyurun gelin.
Arılar bal yaptığı zaman
Buyurun gelin.
bekliyoruz o doğal baldan.
İnşallah.
Buradan değerli izleyicilerimiz bak Fasıllarlı Mehmet abimizin doğal balı var.
Sıcak sıcak bir ye.
Ağustos ayında çıkacak inşallah. Almak isteyenler Konya Seydişehir arasında Tepecik mevki.
Tepecik yaylasıyla karşı karşıya.
Tepecik yaylasıyla karşı karşıya. Oradan almak isteyenler buyursun gelsinler.
Evet, aynen.
Yol kenarı.
Yol kenarı.
Evet, başka öyle bize anlatacağın güzel bir olayın var mı?
Anlatacağım, buradayız yani. Hayatımız burada geçiyor yani. Şehir, köy bilmiyorum ben.
Anladım.
Değirmen bir şeysi
Devamlı buradayım.
Hep köy hayatı yaşıyor.
yok mu burada? Değirmen duvar komple bir şey yok.
Devamlı yani aynı böyle.
Hiçbir şey yok.
Aynen sen de Cengiz abi gibi.
Aynen.
Yapacağız da.
Evet,
Aynen.
Paralarım var.
gençler sizde mi köy hayatı?
Aynen onlar da.
İyi bakalım. Allah sizlere kolaylıklar versin.
Çok sağ ol. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu an Yol kenarındaki Erdoğan abimizin tezgahına geldik şöyle.
Abi geçince tezgahında mısır. Hoş geldiniz efendim, sefa geldiniz.
Hoş bulduk Erdoğan Bey.
Buyurun, sizlere nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi şöyle köy manzarası çekiyoruz.
Çok güzel.
Baktık sizin ballar, polenler,
Allah razı olsun, Allah kolaylık versin. Buyurun. Semaver çayınız var orada, çayınız için.
her şey var burada maşallah.
Var abicim, doğal ürünlerimiz bunlar.
Şöyle bir geçer misin? Orada fasulyeler görüyorum. Bu fasulyeler nerenin?
Abicim bunlar köy fasulyesi, Karacaören, Ayşe Kadın fasulyesi.
Evet.
Doğal peynir.
Evet değerli izleyicilerimiz, şöyle köy ürünlerini de gösteriyoruz. Maşallah. Güzel şeyler var burada, malzemeler.
Abicim şimdi biçerimiz geliyor, ona yardımcı oluyoruz.
Öyle mi?
Vatandaşa hizmet.
Tamam, şöyle biçerde bayağı bir çok büyük olunca hiçbir yere sığmıyor.
Abi maşallah maşallah, bu ne ya?
Evet. Bu sobada ne yapıyorsun Erdoğan Usta?
Abicim burada ben mısır pişiriyorum, vatandaşlara ikram ediyoruz.
Evet.
Mısır köy mısırı.
Senin köy Karacören mi?
Evet, Karacaörenliyim.
İyi bakalım.
Ne yapalım abicim, vatandaşlara hizmet.
Allah'ım nasıl işler oluyor mu?
Ufak tefek oluyor arkadaşım, Allah bereket versin. İçerimizi çıkaramadık.
Çıkacak inşallah. Hadi bakalım. Az kaldı. Karakovan balları var. Evet. Kızılcık pekmezi, arı sütü. Erdoğan abimizin şöyle çayı da hazırlamış. Hemen hazır. De, altını yaktığı zaman demlenecek. Şurası da mekanı. Evet.
Bizim işimiz mal gütmek.
İmdat abim.
Evet.
Hayırlı günler maşallah, ne yapan?
Eyvallah, sağ ol. Ne yapalım? İşte bunları doyuracağız diye uğraşıyoruz. Malın rızkı.
Malın rızkı.
Saman yok, şey yok. Yiyecek içecek yaz gününde. Ahırda, bacada ne yapacak bu mal?
Evet.
Balle yok, mecbur salıyoruz.
Sen de bu kırlarda inek gidiyorsun.
Tabii inek gidiyoruz, temiz hava alıyoruz, dolaşıyoruz işte.
İyi, biz de şöyle köy hayatını Bugünkü videomuzda köy hayatına yer verdik.
Geziyoruz. Evet.
Biraz önce yani öğleden önceki çekimlerimizde de Ürümlü'nün ağlarına gittik. Oralarda çay falan içtik.
İyi olmuş.
Artık videomuzu da burada sonlandıralım dedik ama sen denk geldin.
Evet.
Şöyle inekleri, çeşmeyi bir çekelim. Ondan sonra videomuza son verelim dedik inşallah.
Tabii canım iyi olur ya. Çek bakalım çek.
Evet, ineklerimiz doymuş maşallah.
Doydu doydu. Sabahtan beri yayılır maşallah.
Güzel.
Hadi İbrahim şurası sizin mi?
Evet değerli izleyicilerimiz. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu.
Yürüme şu armutların.
İnşallah şöyle seyir zevki güzel bir video yaptık.
Ballı aldım.
Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.